Zaferimizin ve kurtuluşumuzun simgesi olan Zafer Bayramı'nın 100. yılını kutluyoruz. Bizler de Rapor Sokak'ta ekibi olarak vatandaşlara 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın önemini sorduk. Bizler de bir kez daha Zafer Bayramımızı en kalbi duygularımızla kutluyoruz.
Gençler için oldukça önemli bir bayram. Atatürk'ün bize armağan ettiği bir zafer bayramı.
Allah rahmet eylesin tüm şehitlerimizi. Onlara minnettarız yani. O büyük zaferi bize armağan ettikleri için onlara minnettarız. Ulus olarak çok gururlu ve onurluyuz bugünleri gördükçe. Yani her sene, her yıl dönümünde mutluyuz yani.
Zaten yıllar öncesinde Atatürk bize emanet ettiği için ben sadece Türk gençlerine Türkiye'yi bırakıp hiçbir yere gitmemelerini söylüyorum. Bunu hep birlikte Türkiye'de hep birlikte bir araya gelerek kutlayabiliriz. Bu bizim zafer bayramımız. Özellikle o gün, ben herkesi meydanlara çağırıyorum.
Benim için Atatürk'ün muhteşem kahramanlıklarından birini daha ifade ediyor. Yani Türk milleti için o bir armağan. Ama değerini bilenler var, bilmeyenler var. Bilenlerin hepsinin ellerinin gözlerini öpüyorum. Bilmeyenlerin de Atatürk'ü sevmelerine davet ediyorum. Tüm gençlerin bayramını şimdiden kutluyorum.
Zafer Bayramı ile ilgili biz ev hanımı olduğumuz için fazla bir alakamız olmuyor. Çıkıp hani şehitlerimiz için tabii ki bu vatanı, bu milleti tebrik ediyorum. Kolay kazanılmadı. Kanlar döküldü. Türkiye bunun adına her bir karış toprağına minnettarız.
Milletimizin kurtuluş günü işte Zafer Bayramı. Herhangi bir mesajım yok. Tüm millet, tüm insanlığa veya milletimize armağan olsun diyelim, ne diyelim.
Bu ülke için kan dökülen, yani kan döken insanlara minnettarız. Başka hiçbir şey diyemiyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Zafer Bayramı olduğu için her yerde kutlanması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta bir milli bayramımız. Yani kutlanırsa güzel olur. Konya'da biraz göremediğimiz bir şey ama bence güzel bir organizasyon olur gibi diye düşünüyorum.
Öncelikle bağımsızlığımızın ve zaferimizin günü olan 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı tüm Türkiye olarak kutlamaktan sevinç duyarız. Yani Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimizi bugünü bizlere armağan ettiği için minnettarız. Yani coşkuyla kutlanması gereken bir bayram. Hani tabii ki bazen buruk kutlasak da hala bugün bizim için büyük anlam ve önem taşıyan bir gün. Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Çocuklarımıza da bu 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın önemini her zaman anlatmalıyız. Onların da geçmişteki tarihi bilmeleri gerekiyor ve hala da yani coşkuyla, yani bugün unutulmaz 30 Ağustos Zafer Bayramı. Çünkü Türklerin bayramı. Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
30 Ağustos benim için zafer anlamını ifade ediyor aslında. Türkiye'ye yönelik koyulan bir savaş anlamında başarı ifade ediyor. Bizim için mutluluk verici bir şey. Mutluyum 30 Ağustos Zafer Bayramı'ndan dolayı.
30 Ağustos tabii bütün yurdumuz adına çok önemli bir günümüz yani. Zaferle ilgili yani yurdumuz için de çok önemli gün yani. Vatanımız, milletimizin birliğimiz ve beraberliğimiz için de tabii ki çok önemli bir gün ama işte bu aralar tabii toplumsal olarak çok da yani kavramını yaşayamıyoruz aslında. Böyle bir hengame işte hayat sıkıntısı falan derken yani kendi işte özel günlerimizin, bayramlarımızın da çok farkında olarak kutlayamıyoruz da yaşayamıyoruz yani. Tabii ki öyle büyük bir önemi ve anlamı var 30 Ağustos'un da tabii ki. Hepimiz için ama şu an o önemi yaşamıyoruz. Niye? Kendi hayatı, kendi telaşemiz işte güncel problemler, işte pahalılık falan onlarla uğraşmaktan işte 30 Ağustos gelmiş, çalışıyoruz, daha geçmiş, 30 Ağustos geçmiş gibi oluyor yani, öyle oluyor. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun bütün vatana, millete, bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne. Çok teşekkür ediyorum.
Abi 30 Ağustos Zafer Bayramı çok güzel bir zamana denk geldi aslında. 26 Ağustos 1071 Malazgirt Zaferi ve 30 Ağustos'ta arkasında gelen bir Kurtuluş Savaşı'nın zaferi. Ya mükemmel zamanlamalar. Türk milleti için çok büyük anlam ifade eden tarihler. Gurur verici bir şey ya bu zaferler. Tarifsiz duygular ya. Şu anda tüylerim diken diken. Yani 30 Ağustos deyince. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Herkese teşekkürler.